Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu videoda şimdiye kadar yaptığım modelleri özet bir şekilde göstermeye çalışacağım. Birçok model göstereceğim arkadaşlar. Eminim hepinize de fikir olacaktır. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Böyle boncuklu bir model yaptım arkadaşlar. Bunun yapılışı, anlatışı ayrıntılı bir şekilde kanalımda mevcut. Yapılışını izlemek isterseniz videolarımın içinde bulabilirsiniz. Ayrıca videolarımda fiyat bilgisi de veriyorum arkadaşlar yapılışını anlattıktan sonra. Bu modelin de yapılışını kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdi hemen bir sonraki modelimize geçelim. Bir de böyle bir modelim var arkadaşlar. Bunun da yapılışı çok kolay. Bu modelin de yapılışı kanalımda mevcut. Ayrıntılı bir şekilde anlattım. Bunu da izleyebilirsiniz kanalımdan. Evet, bir sonraki modelimiz de bu şekilde. Böyle pembe boncuklarla hazırlamıştım. İsterseniz farklı renklerini de yapabilirsiniz. Ayrıntılı bir şekilde anlatışı gene kanalımda mevcut arkadaşlar. Bir de böyle bir modelim var hanımlar. Bu da kanalımın en gözde modellerinden biri. Yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Bunun da yapımını izleyebilirsiniz. Bu şekilde tomurcuk güller oluşturarak yaptığımız bir model. Ben bu modeli gerçekten çok seviyorum. En sevdiğim modellerden biri. Yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Eğer videoları bulamazsanız aşağıdaki yorumlar kısmından bana belirtin. Şu modeli istiyorum, lütfen videosunu bana atar mısınız diye ben size yardımcı olurum. Çok sevdiğim, çok güzel bir model. Yemenilerinize de çok yakışacağını düşünüyorum. Hemen bir sonraki modelimize geçelim. Evet, bir de böyle çatal ile hazırladığım bir model var arkadaşlar. Az önceki modelimizi çay kaşığı ile yapıyorduk. Bunu da çatal ile yapıyoruz. Bu da çok gene değişik, benim hoşuma giden bir model. Pembe, mor, lila renkleriyle yaptığınız zaman da çok hoş duran bir model. Eğer bu modeli deneyecekseniz o şekilde yapmanızı da tavsiye edebilirim. Değişik bir model arayışındaysanız tavsiye edebileceğim bir model. Bir de böyle bir modelimiz var. Gene çok değişik. Renklerini benim çok sevdiğim, çok hoşuma giden.
Bunu da çay kaşığı ile yapıyoruz. İsterseniz bunu daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Farklı farklı yapılışlarını gene kendinize göre istediğiniz şekilde değiştirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin yapılışı, detaylı bir şekilde anlatışı hepsi kanalımda mevcut hanımlar. Evet, bir sonraki modelim bu şekilde. Bunların hepsini size örnek göstermek için hazırladığım modeller hanımlar. Bunun da ayrıntılı bir şekilde anlatışı kanalımda mevcut. Aynı şekilde detaylı şekilde yapımını izleyebilirsiniz. Evet, sonraki modelimiz de bu şekilde. Bunu da gene çift taraflı bir şekilde kullanabileceğiniz bir model. Bu da benim çok sevdiğim modellerden. Ayrıca çayırı da benim çok hoşuma gidiyor. Bu modeli de denemenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde bunun da yapılışını detaylı bir şekilde anlattığım videolarım arasında mevcut. Evet hanımlar, bu da 3 boyutlu olarak hazırladığım minik kır çiçeğim. Gerçekten çok sevdiğim, çok hoşuma giden bir model. Bence çok kibar, çok tatlı duran bir model. Sizler ne düşünüyorsunuz modellerim hakkında? Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bana görüşlerinizi belirtin. Ayrıca yorumlarınıza, eleştirilerinize de açığım. Hiç kimse mükemmel değildir. Hepimiz yapa yapa kendimizi geliştiriyoruz. Tabii ki benden daha iyi bilenler de vardır içinizde. Kendimi geliştirmem adına da daha iyi bilen arkadaşlarımın tavsiyelerine de açığım. Daha az bilen arkadaşlarımıza da bildiğim kadarıyla her zaman yardımcı olmaya da açığım. İnşallah birbirimize faydalı olabileceğimiz güzel bir ailemiz olur burada arkadaşlar. Şu anda 14.000 kişiyiz. Güzel bir aile olduk. Hepimiz birbirimize bildiklerimizle destek olmaya çalışalım inşallah. Hemen bir sonraki modelimize geçelim. Evet hanımlar, bir sonraki modelim de bu şekilde. Bu da gene çok kibar, çok tatlı bir model bence. İnşallah bu güzel modeller size de fikir oluyordur. Biraz şöyle parlama oluyor. O yüzden şu şekilde ışığı düzenlemeye çalışıyorum. Bu modelin de detaylı anlatımı kanalımda mevcut. Ayrıca her modelin fiyat bilgisi de kendi videolarının içinde mevcut arkadaşlar. Evet hanımlar, bir sonraki modelimiz de bu. Bunların hiçbiri ütülü değil arkadaşlar. Ben suni ipekle yaptığım için ütü istemiyor bu modeller.
Ama isterseniz siz polyesterle yapıyorsanız gene de ütü yapabilirsiniz. Bu modeli de detaylı bir şekilde anlattığım ve fiyat bilgisini verdiğim videom kanalımda mevcut. Bunu da izleyebilirsiniz. Evet, bu da dünkü yayınladığım videomdan arkadaşlar. Bunun da yapılışını ve fiyat bilgisini detaylı bir şekilde anlattım. Bu da çok çıtı pıtı, çok sevdiğim kibar tatlı bir model oldu. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki modelimize geçelim. Evet hanımlar, bu modelde benim çok çok sevdiğim bir model oldu. Bunun da yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Gerçekten çok hoş duruyor. Çok güzel. Çok da gösterişli. Detaylı yapımı ve fiyat bilgisi kanalımda mevcut. Sizlere de fikir olur. Bence çok güzel duruyor. Evet hanımlar, bir de bu şekilde dut oyasından sıralı şekilde yaptığım modelim var. Bu da benim çok sevdiğim modellerden biri. Hepsini de seviyorum arkadaşlar. Sizler için en güzellerini seçmeye çalışıyorum. En başta kendi içime sinmesi için. Çünkü kendi beğendiğimi sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Sizler için en güzel modelleri seçmeye çalışıyorum. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. İnşallah faydalı oluyordur. Bu modelimiz de bu şekildeydi. Bunu da her türlü yapımını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kanalımda mevcut arkadaşlar. Bunu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki modelimiz de bu. Gene bu modelde renkleri, modeli çok birbirine uyumlu, yakışan bir şey oldu bence. Şöyle biraz netleyelim. Bence çok hoş duran bir model. Bunun da detaylı anlatımını yaptım. Ayrıca fiyat bilgisini de verdim. Kanalımda mevcut arkadaşlar. Gene bir başka fiyonklu modelimiz de bu şekilde. Bu model de çok hoş duruyor bence. Gösterişli ama yapılışı da çok kolay bir model. En beğendiğiniz, en favori modeliniz hangisi ise aşağıya yazın lütfen. Çok merak ediyorum. En çok beğenilen modelimin hangisi olduğunu gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizlerin fikirleri benim için çok çok önemli ve çok değer veriyorum. Ve öğrenmek istiyorum. Lütfen bana yazın aşağıya. Bütün gösterdiğim modellerden en çok beğendiğiniz hangisi? Evet, bir diğer modelimiz de bu şekilde.
Bu modelde yapılışı çok kolay ama çok da gösterişli duran bir model. Ayrıca yapılışı ve fiyat bilgisi de kanalımda mevcut. Detaylı bir şekilde hepsinin yapımını göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bunu da izleyebilirsiniz. Bir diğer modelim de bu şekilde. Bunun da renklerini ben çok sevdim. Böyle rengarenk duran modelleri ben çok seviyorum. Şöyle göstermeye çalışayım. Aralarını daha sık da yapabilirsiniz. Daha seyrek de yapabilirsiniz. İstediğiniz fiyata satmak için aralıklarını ona göre ayarlayın arkadaşlar. Çünkü bu aralıklar fiyatı belirler. Ayrıca tabii ki işçiliğe göre de fiyat değişir. Bunu da yapılışını anlattım. Fiyat bilgisini verdim. Bu da kanalımda mevcut. O videolardan yapılışını izleyerek faydalanabilirsiniz. Evet hanımlar, bu da sık iğnelerle yaptığımız güller. Bunu da çay kaşığı ile çay kaşığından yardım alarak hazırlıyoruz. Yapılışı çok kolay ama çok da gösterişli, güzel duran bir model. Benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. Gene ayrıntılı bir şekilde yapılışını izlemek isterseniz kanalımda mevcut. Ayrıca fiyat bilgisi de mevcut. Evet, bakın bu da gene aynı şekilde çıtı pıtı tatlı bir modelimiz. Bunun da yapılışını anlattım arkadaşlar. O videoyu da izleyip yararlanabilirsiniz. Bu da gene sıralı ve değişik bir model arkadaşlar. Bu da benim çok sevdiğim modellerden biri. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. Bunun da yapılışını detaylı şekilde anlattım. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet hanımlar, bu da gene çok güzel bir modelimiz. Bunun da yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Fiyat bilgisini verdim. Bu da benim çok sevdiğim bir model. Gerçekten çok güzel duruyor. Değişik bir model arkadaşlar. Hem yapılışı hem fiyat bilgisi kanalımda mevcut. Detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Evet, bir sonraki modelimiz de bu hanımlar. Bu da gene sıralı ama böyle çok da gösterişli, dolgun dolgun duran bir model.
Aynı şekilde bu modelin de yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Ve bütün modellerimin fiyat bilgileri de kendi videolarının içinde mevcut arkadaşlar. Bütün modellere kendi fikrimce fiyatlarını veriyorum. Tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgür. Bu benim kendi nacizane görüşüm ve herkesin işçiliğine göre de fiyat değişir. Benimki sadece fikir olması açısından arkadaşlar. Bakın bu da bir diğer modelim. Bunu da ben çok seviyorum. Çok hoş duruyor. Yapılışı çok zevkle ilerleyen bir model. Sizlere fikir olsun. Bütün modellerimi göstereceğim inşallah bu şekilde. Devam edelim. Evet, bakın bu da bir diğer modelimiz. Bu da gene yapılışı değişik, hoş duran, gösterişli bir model arkadaşlar. Bunun da yapılış ve fiyat bilgisi mevcut kanalımda. Evet hanımlar, bu da bir diğer çıtı pıtı modelim. Bu modeli de ben çok seviyorum. Hangisini sevmiyorsun ki diyeceksiniz ama gerçekten hepsi de çok tatlı değil mi? Bakın. Ben iğne oyasını çok severek gerçekten aşkla yapıyorum. Birkaç gün yapmasam gerçekten çok özlüyorum. Bence iğne oyası yapmak bir aşk yani. Bana terapi gibi geliyor, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bana gerçekten iyi hissettiriyor. En azından boş boş oturmaktansa bir şeyler üretmek bence çok iyi. Hatta bunları yaparken de istediğiniz pozitif düşünceleri düşünebilirsiniz. İsterseniz zikir çekin, isterseniz hayal kurun, isterseniz dua edin. Ama her birini yaparken zikir çekmek bence çok güzel bir terapi oluyor arkadaşlar. İbadet gibi. Tavsiye ederim hepinize de. Bir diğer modelimize geçelim. Bu da bir diğer modelimiz. Bu da gerçekten hoş, çıtı pıtı, kolay da bir model. Model arayışındaysanız tavsiye edebilirim bunu da. Yeni öğrenenlerin çok kolaylıkla yapabileceği bir model bu da arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın bu da gerçek karanfil ile yaptığım iğne oyası. Bu da gerçekten mis gibi kokan ve çok değişik bir model. Bunun da yapılışı kanalımda mevcut. Ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz bunu da arkadaşlar.
Evet, bu da kanalımın favori modellerinden biri olan çilek oyamız. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Gerçekten çok güzel. Gerçek çileğe o kadar benziyor ki. Bunu düz siyah bir yemeniye de yapabilirsiniz. Tamamen düz beyaz bir yemeniye de yapabilirsiniz. Kırmızılı beyazlı bir yemeniye de yapabilirsiniz. Zevkinize göre nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapılışını detaylı bir şekilde anlattığım videom kanalımda mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Evet hanımlar, bu da bir diğer modelim. Bunun da yapılışı kanalımda mevcut. Bu da gösterişli, kolay bir model. Bunu da izleyebilirsiniz yapmak isterseniz. Evet, bakın bu da bir diğer modelimiz. Bu da gene gösterişli, değişik bir model arkadaşlar. Bunun da yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Bunu da izleyebilirsiniz. Evet hanımlar, bu da böyle boncuklu değişik bir model. Bunu da yapılışını anlattım detaylı bir şekilde. Bunu da izleyebilirsiniz. Değişik model arayışında olanlar için güzel bir tavsiye bence. Evet, bu da nar oyamız arkadaşlar. Bu şekilde tatlı tatlı narlar yaptık. Gerçekten çok tatlı değil mi? Ben bu modeli çok seviyorum. Böyle hem çıtı pıtı hem değişik bir model. Bunu da yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Kanalımda mevcut. Ayrıca fiyat bilgisi de mevcut. Bütün modellerimin fiyatları mevcut arkadaşlar. Bunları da izleyebilirsiniz. Evet, bakın bu da bir diğer modelim. Bu modeli de çok seviyorum. Değişik. Renkleri de bence çok güzel oldu. Bu modele uyan renkler. Çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Gerçekten yemeniye böyle sıra sıra dizildiğinde çok hoş duran, başa örtüldüğünde de gerçekten çok hoş duran bir model bu arkadaşlar. Özellikle çeyizlik için özel bir parça arayanlar için bence çok iyi bir tercih. Evet, bu da tatlı mı tatlı limon modelim arkadaşlar. Gerçek limona ve çiçeklerine benzetmeye çalıştım elimden geldiğince. Böyle dalında yeni sararan limonları ilham alarak böyle bir model hazırladım. Bu model de benim favorilerim arasında. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama gerçekten çok tatlı bence. Böyle insanın içini açan, cıvıl cıvıl, tam baharlık, yazlık bu model.
Evet hanımlar, bu da bir diğer modelim. Bu modeli de çok seviyorum. Gerçekten değişik duran ama yapımı da gerçekten çok kolay bir model arkadaşlar. Acemi olup da gösterişli bir şey yapmaya çalışıyorsanız bence denemeniz lazım bu modeli. Gerçekten çok hoş. Renklerini de zevkinize göre, yazmanıza göre istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet hanımlar, bu da bir sonraki modelim. Bunun da yapılışını detaylı bir şekilde anlattım. Kanalımda mevcut. Evet, bir sonraki modelim de bu şekilde. Bu da gene yapılışı kolay. Yeni öğrenenlerin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Bunu da model arayışında olanlar için tavsiye edebilirim. Bu da bir başka modelimiz. Renklerini gene istediğiniz şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benimki sadece model tavsiyesi arkadaşlar. Tabii ki hoşuna gidenler birebir aynısını da yapabilir. Anlatışı ve fiyat bilgisi mevcut. Bu da bir başka modelim. Gene yapılışı çok kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. Bunu da detaylı şekilde anlatmıştım. Bu da böyle pullu, boncuklu, değişik bir model. Süslü, böyle şıkır şıkır sevenler için bu da. Bu da gene çok çok sevdiğim bir model arkadaşlar. Bu modelin detaylı yapımını anlattım. Ayrıca bu videomda da iğne oyasını yeni öğrenenler için çok önemli püf noktaları verdim. Neyin neden olduğunu, neden yapamadığınızı, ne yaparsanız çözüleceğini hepsini ayrıntılı bir şekilde anlattım. Bu modelin yapılışı ve fiyat bilgisi de mevcut. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca sıralı çok hoş bir model bence. Bir de böyle bir modelim var. Sık iğneli bir model. Bunun da yapılışını anlatmıştım arkadaşlar. Evet hanımlar, bir sonraki modelim de bu şekilde. Bunun da yapılışını detaylı bir şekilde anlatmıştım. İsteyenler kanalımdan izleyip faydalanabilirler. Evet hanımlar, bir de böyle bir modelimiz var. Böyle sıralı tomurcuklarla hazırladığım bir model bu da.
Bir de böyle bir modelimiz var. Bu video size birçok modelin fikir olması açısından arkadaşlar. Eskiden böyle örnek bezleri vardı. Böyle birbirimizin örnek bezine bakıp faydalanırdık. Şimdi de bu video size örnek bezi gibi olsun. Evet, bu da sıralı çıtı pıtı çok tatlı modellerimizden biri. Yeni öğrenenlerin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Çok da gösterişli duran, ayrıca çok da sipariş aldıran bir model arkadaşlar. Çünkü görenler çok beğeniyor ve gerçekten hemen satılabilecek bir model. Bir de böyle bir modelimiz var. Bunu da yapılışını anlatmıştım. Evet arkadaşlar, bu da böyle sık iğnelerle yaptığımız bir üzüm oyası modeli. Şu şekilde düzü. Bu şekilde. Bunun da yapılışını anlatmıştım. Bunu da izleyebilirsiniz. Bir de böyle bir modelim var. Bu da gene değişik, hoş bir model arkadaşlar. Bunu da detaylı bir şekilde anlatmıştım. Farklı farklı renklerde yaparsanız bu da çok hoş duran bir model. Gene sık iğnelerle ve sıralı çok hoş bir model daha. Bu da çok güzel duruyor bence. Yemeninin dört köşesine yapıldığında hem gösterişli duran hem de çok zarif duran bir model. Bu da gene böyle çıtı pıtı tatlı bir modelimiz arkadaşlar. Bu da yeni öğrenenler için uygun bir model olabilir. Bunun da yapılışını anlatmıştım. Evet hanımlar, bakın bu da bir başka modelim. Bu da gerçekten çok hoş duran bir model. Değişik bir model ayrıca. Bu da gene benim favorilerimden olan, yazmanın dört kenarına yapıldığında çok güzel duran bir model arkadaşlar. Ayrıca farklı farklı renklerle de yapabileceğiniz, her yemeniye uyabilecek çıtı pıtı tatlı bir model. Evet hanımlar, bu da boncuk oyası modelimiz. Böyle çıtı pıtı tatlı mı tatlı papatyalar. Bu modelin de yapılışını anlatmıştım. İzlemek isteyen arkadaşlarımız varsa detaylı bir şekilde yapımını kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz.
Hemen bir sonraki modelimize geçelim. Bakın bu da böyle çok gösterişli, çok güzel duran bir model. Aralarını da böyle sık sık yaptığınız zaman çok hoş duran bir model arkadaşlar. Bu modeli de denemenizi tavsiye edebilirim. Böyle bakın çok güzel duruyor. Anlatımı, detaylı yapımı ve fiyat bilgisi kanalımda mevcut. Evet bakın gene gösterişli dolu dolu bir model. Bunu havlu kenarlarına da yapabilirsiniz. Mevlüt örtülerine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu modelde ve bence renk seçimleri de çok güzel. Bu renge bu modelin çok yakıştığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bana yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu da böyle bir modelimiz. Bu da gerçekten çok hoş duruyor. Gösterişli bir model. Bütün yemeniye yapıldığında da gerçekten gösterişli, dolu dolu duran, farklı, hoş duran bir model. Bunun da yapılışını anlatmıştım. Kanalımdan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bir de bakın böyle küçük bir örnek çıkarmıştım. Böyle tatlı çıtı pıtı sıralı bir modelimiz var. Bunu da deneyebilirsiniz. Şöyle bir modelimiz var. Bu da gene değişik bir model. Bunu da detaylı yapılışını anlatmıştım. Sonra bakın böyle bir model. Bunu da anlattım arkadaşlar. Fiyat bilgisi de mevcut. Videosunu izleyerek hem yapılışını hem fiyatını öğrenebilirsiniz. Bakın hanımlar, bu da çok gösterişli bir model. Ağır bir model arıyorsanız bunu da tavsiye ederim. Modelin renklerini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Detaylı anlatımı ve fiyat bilgisi kanalımda mevcut. Bakın hanımlar, bu da bir diğer modelim. Bunu da detaylı bir şekilde anlattım. Yapılışını gösterdim. Bu da gene değişik bir model. Bunu da denemenizi tavsiye edebilirim. Evet hanımlar, son modelime de geldim. Bu modelim de bu şekilde gösterişli hem de yapımı çok kolay bir model. Yapılış ve fiyat bilgisi kanalımda mevcut. Bunu da izlemenizi ve yapmanızı tavsiye ederim.
Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Modellerin hepsini sizlere faydalı olması için çekiyorum arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için, bilenlere farklı modeller gösterebilmek için, birbirimize destek olabilmek için burada güzel bir aile olalım. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca en çok hangi modeli beğendiğinizi çok merak ediyorum. Lütfen bana yazın arkadaşlar. Favori seçilen modeli detaylı bir şekilde tekrar ileride farklı renkleriyle anlatmaya çalışacağım. Çok çok merak ediyorum. Bunların içinden sizce en güzeli hangisi arkadaşlar? Veya beğenmediğiniz, kötü bulduğunuz hangisiyse onu da yazabilirsiniz tabii ki. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.